Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı, Meclis Engel Değildir projesini hayata geçirerek engelli yurttaşlarımızın meclisimizin her bölümüne rahatça girebilmelerini sağladı. Artık engelli her bir vatandaşımız, Cumhuriyet Meclisimizin başta başkanlık makamı olmak üzere tüm birimlerini rahatça ziyaret edebiliyor. Birlikte yaşamak, birlikte paylaşmak için, daha güzel yarınlar için engelleri bir bir aşmaya devam ediyoruz. Engelli yurttaşlarımızın önündeki sorunların aşılması için verilen mücadeleye toplumumuzun bütün kesimlerini davet ediyoruz.
Yıllardır e, meclisimiz hep bizlere engel oluyordu. E, ama bugün artık görüyoruz ki e, bu zihniyet değişmiş ve şu anda en, e, meclisimize artık engelli vatandaşlarımızla e, gayet rahat bir şekilde ulaşabiliyorlar, erişebiliyorlar. Bu da e, belki de e, bu farkındalık çalışmalarımızın ve engelliler üzerindeki toplumun duyarlılığının biraz daha arttığının da göstergesi oluyor.
Demek ki evet yapabiliyoruz. O yüzden bütün kamusal alanlarda engelleri kaldırmak boynumuzun borcudur, görevimizdir, sorumluluğumuzdur. Bunu yaparsak e, ancak yüzleri gülen, e, bütün vatandaşlarının eşit olduğu bir toplum yaratabiliyoruz.
Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı tüm engelli yurttaşlarımıza sağlıklı, huzurlu, mutlu yarınlar diler.